Ya lan. Silva bir. Gold iki. Gold üç.
Silber ya. Silberro.
Bizde sözde Muhammed Gold üç.
Silberro. Adam adı Rast lan.
Ama adı nasıl Rust?
Morast.
Bu yerin acısını hissedebiliyorum.
<laughs> Nereden duydun bunu?
Kurtarılmayı
Hop silah çak.
Silah mı
Silah çak.
A'ya ben ben A'ya gitmem lazım.
geri atıyor biz?
A'ya gitmedim sıfır yenilecek.
A'ya gidebilirsin, izin veriyorum sana.
Ha Mustafa ben burada M V P olduydum hatırladım.
Ha, en kötü map değil mi? En sevmediğin. Orada M V P oldu.
Ha, en bok map değil mi?
Ee, evet. <laughs> Map cidden bak ama M V P oldum ben burada.
Ee, Sunset'i de hani gördün herhalde.
M V P'ydim.
Allah bok gibi map. Abyss bok, Sunset. Abyss aslında fena değil orada ama. Sunset bok.
<clears throat>
Pearl, Pearl var ya, bok üzeri bok lan.
Götüme lan.
Pearl geliyor iyi yarın.
Esnaf bir de.
Hı, yarın.
Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
Yarın akşam buluşalım mı?
Birinde.
Dumbledore'da biri.
Oh shit.
Ben kaçar.
Yapma ya.
Dumbledore'da.
Şerefsiz.
Şöyle shield'ini kırdım.
Tıkşın tıkşın.
İndirdik.
Ben asist diye almıyorum mesela onun shield'ini kırdım mı? Niye böyle değil?
Harika. doksan beş euro İsmail. Euro'nun canı beş.
Dolduruyorum.
Gelsinler. Gel dur bir yerinde şerefsiz.
Şarkı ne lan?
Ben sen sevmem.
Silindi.
Burada adam var mı acaba? Yok.
Tam bunlar.
Biliyorum.
Dum, dum bili bili bili. Dum bili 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 bili. Ama ölü ölü ölü.
Ölüyor diye söyleme
Ayakta
Ama ölü ölü ölü
lan.
kalan son oyuncu.
diyorum ben. <coughs>
Hoppa!
İyi oldu, iyi oldu. Entens oldu.
Muhammed'e girsin ya.
Entens oldu.
Ben milletin shield'ini kırıyorum, asist gelmiyor bana. Niye bilmiyorum ama.
Hadi hadi hadi.
Saçmalık.
Hızlı hızlı.
Normalde şimdi üç kilim olması lazımdı. Yenemeyecek.
Alem, Alem.
Ama çağırsana lan. Seni kuzenin çağırsana.
Abi niye gelmiyor ya? Eren niye gelmiyor? Benim Gegner.
Sus lan. Kim nasıl konuşuyor adam?
Oo. Oo.
Manyak ya. Saçma saçma isim söylüyor sanki ben tanıyorum.
O adam benim Gegner. Gegner.
Salak.
Mehrere Gegner bei C.
Ya bu kadar hızlı bırakılmıyor normalde. Değil mi?
Bırakılıyor adamlar şimdi şeyin, senin içinde bile.
Kaç kişi? İki mi?
Dikkat.
Üç.
Aa! Helal.
Dolduruyorum.
Yapma yapma. Ah.
Spike C'de düştü.
Lan ona niye vuruyorsunuz? Adam ölü bile.
Bilmiyorum.
Gerizekalı takım ya.
Adamların canı bir lan.
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada.
Sarmal bomba çıktı.
Henüz kullanamam.
Dolduruyorum.
Ne yapıyor lan bu?
Duvar diyorum.
Benim yaptığım hareketler normal mi sizce?
Senin için.
Furdi. Furdi.
Işınlayıcı hazır.
Adam hala gitmemiş beyinsiz. Hangi akılla oynuyor lan bu adam bu oyunu?
Öldüğün için çok üzgünüm. Ama benim resmimde yerini yaptın.
Al o silahı çabuk. Çabuk getir bana o silahı.
Dumbledore var burada. Alıyorum bunu alıyorum.
Hayır, hayır.
Ayak taktiklerle bir yere kadar tabii.
Ne aldım?
Salak bulldog aldı.
Bunu aldım. Hani o yerdeki şey sanıyordum, o yüzden almadım. Bu ne oğlum?
Hızlı hızlı.
Ee, Bucky sandım. Al şu silahı al o zaman.
Ben ben.
Nasıl lan? <laughs> Bırakacaksın yerde.
Böyle A'ya deneyecekler.
Alıyorum. O zaman silah almıyorum. Olamaz.
Ya alaka şizofren misin ya? Öyle çalışmıyor. Hiçbir sistem öyle çalışmıyor.
Tamam, ciddi.
<coughs> Muhammed bana body block vuruyor. Site'ın ortasında.
Oo.
Dikkat.
Bak, bak yaptıklarıma bak.
Ne yapıyorsun lan?
Dans, dans.
Burası.
Oradan oraya yürüyor. Bir bak yapmıyor.
Burası. Taretimiz gitti. Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba çıktı. Geliyor. Tut. Yerdesin.
Arkama teleport atmış şerefsizler.
Oh.
Şunun altında adam teleportta duruyor.
Temiz.
Teleport da.
Öldü, öldü, öldü.
altmış altı veto.
Bunu kullanamam.
altmış altı veto. Önde benim silahım var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike A'da düştü.
Bizim adam oynuyor mu öyle?
Aa!
Silahını al.
<laughs>
Formunda olmuyor.
Bizim adam oynamıyor bu ara.
Al sana Ghost.
Tam beri görüyor musunuz?
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama
Hop.
Adam götüme teleport atmış.
Operate aldım
tasarladığım
Hiçbir şey
bilerek.
cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
duymadım var ya. Bu ara benim e, botumu kırdı ha kafirin skill'i. Veto'nun.
Ve down.
Hadi hadi hadi.
Adam seni antiliyor yine. Şerefsiz benden silah istiyor.
Normal benim karakter artık bok. Ya bir boka yaramıyor.
Şerefsiz, şerefsiz, şerefsiz adam.
No brainer, hayvan gibi parası var.
Kafir.
Ben kaçar.
Chamber'in.
Her türlü silah alıyorsa benden silah istiyor şerefsiz.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Tüm topladığım tara, para ne oldu? Tara. Woo. Tüm topladığım tara.
Tara.
Woo.
Orta.
Hızlı hızlı.
Telepa e, şey Evolution attı köpek. Attı.
In evolution, in evolution,
Geldi.
Ben kaçar.
B R Nation.
Evolution.
Spike B'de düştü.
Oh, anında headshot yedim şerefsizler.
Çok yavaşsın.
Helal.
Ya Mike bırak ya. Ben headshot yiyorum Mehmet.
Hop.
Mehmet hiç bok olmuyor.
Hayır. Lan.
Bu taraftan.
Canım ben.
Hadi hadi hadi.
Oh wow.
Sandırsam atarım. Atarım.
Bir düşman kaldı.
Hop hop.
Hayır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu kafir hiçbir şey beceremeyecek ha.
In operation, in operation.
Bu kafir hiçbir şey beceremeyecek.
Oh!
Oh!
Oh.
Hiçbir şey beceremeyecek. Tur boşuna gitti.
Ses çıkarmadı ama.
Bu, bu silah bir tane yani skin.
Ağzı.
Spike yerleştirildi.
Bir tane acayip bir oynayan adamın main silahı.
Işınlayıcı yok edildi.
Nerede anladın?
Men mi dedi niye?
Ne?
Men mi dedi silah?
Main, main.
Ha.
Teleport attı arkasına ha.
E, dikiliyor mu şu an biz?
Arkasında teleport attı. Adam arkasında yukarıda duruyor amına koyayım.
Bak yine nereden
He? yirmi kere bak yaptım.
Adam buradaydı.
Bu
In
Ölürsem tanımak
adam piç. Bu
operation, in
güzel.
adam piç.
operation,
Dosyalarımı
Bir gram oynamasını bilmiyor.
in the operation.
<clears throat> Adamın skin'i biliyor şerefsizim.
Hızlı hızlı.
E, beyler, hey.
Ben kaçar.
Oyundaki en kör, en köpek, en bot şerefsizle
Ben kaçar.
Diğer nation.
görebiliriz abi.
Americans are our nation.
Aç o zaman, aç konuşsun istiyorsan.
Ben bulamıyorum ki, bulamıyorum.
Evet.
Americans against our nation.
Nerede lan?
Spike C'de düştü.
Hızlı hızlı.
Uf.
Will adan, ada what nation.
Gizlice bakmak yok. Hadi bakalım.
Bak öldü, bak öldü. Yine ölmedi bak. Bak yine ölmüyor.
İyi deneme.
Herkes önünde koşuyor. Helal ya. Bir öldü öldü arada.
Bir düşman kaldı.
Bas git.
Lan sen manyak mısın?
Ne lan?
Allah hasta ya.
Kim lan?
Yakala.
Sen lan.
Ne alaka?
Adam ölsün mü? Gitsin kill yapsın, öldürsün ya adamları.
Ben?
Dolduruyorum.
Aha, öyle çalışmıyor.
Ne yapacaklarını kestirmeye çalışırken kafayı yakmayın ha.
Dolduruyorum.
Düşmanı hafife almak da hata, gözünde büyütmek.
Boş konuşuyor karakter.
Geldim buraya manacı sırtım.
Video yok resmen bu arada.
Dolduruyorum.
In operation.
Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu kuruluyor. Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Americans are our nation.
Dolduruyorum. Hadi mola bitti. Dolduruyorum.
Sıradaki gelsin.
It's Americans.
Oh.
Şurada.
Şimdi baş...
Yapma. Yapma, adam boku bokuna öldürdü beni.
Teleport attı manyak bir yere.
Yukarı çıkmış olabilir.
Ben teleport duydum. Başka bir bok duymadım.
Bura rocklandı ha.
Lan! Anasını avradını ben böyle bir oyunun amına koyayım ya.
Spike yerleştirildi.
Lan o video ne olmuş?
Kalibri. Şerefsiz.
Bir düşman
Acı bir ya.
Hop hop.
kaldı.
Mehmet son adam da orada.
Hadi hadi hadi.
Son adam. Son adam ahında.
Congratulations, congratulations.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Ahında sen ya sonunda sağda.
Ne?
Konuşamadım.
Sadece durup beklesem de herkes.
Solunda, arkanda, sağda.
Congratulations Talipson.
Hadi hadi hadi.
Üç pozisyon saydım Mehmet orada.
<laughs>
Dolduruyorum. Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
The operation will go in our operation.
Americans are our nation.
Kesin öyle bir şey diyor ya. Yüzde yüz diyor bunu. Mehmet de.
Şurada. Yanlış.
Niye buraya geliyor?
Adam midde de gözüktü herhalde o yüzden. Retarget. Mehmet öldü.
Yapma be.
O M yüz yirmi, I S O otuz dört.
Teleportlara dikkat. Şerefsiz acayip atıyor teleportlarını. Mehmet geçsin buradan teleport yere.
Yo.
Mükemmel.
Geliştir.
Lan ne zaman giriyor bu köpekler? Ama. Amına koyayım ben bu oyunu. Are those nation.
Au au.
Ah! Tamam orospu onlar haydi.
O M kesin ulti atacak.
Şer... Bu köpek yerinde dursun ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike yerleştirildi.
Uyandır beni köpek.
Gidiyorum.
Uyandır beni. Uyandır beni.
Gençleştim resmen.
Turu boşuna verecek ya.
Yapma.
Helal.
Hop. Adam boşuna uyandırdı.
Boşuna uyandım.
Ne uyanması Mehmet?
In operation, in operation.
Uyandım ben, ne yaptım? Uyudum mu? Bırak!
Ağlamayana radyanit yok.
Hey.
Sar sarmal bomba çıktı.
Manyak usta, manyak bu ya.
Vallahi manyak ha.
<laughs> Bu ne lan? Adam Uzispa.
Burası.
Kim lan?
Ben de şu adam Uzispa. Çamber.
Hızlı hızlı.
Operation,
Maya Mustafa.
Ben kaçar.
operation. For elimination, the operation.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Nasıl sürünüyorlar ama.
Muhammed'i öldürmem lazım.
Hadi. Tamam.
Adamlar, adamlar Muhammed'i öldürsün haydi. Muhammed Batu Fega olsun.
Ne kadar kötü bir insan.
Ben bunu istiyorum.
Ne kadar kötü bir insansın.
Sesleri salıyorum.
<laughs> Vallahi.
Sarmal bomba çıktı.
Çok kötü.
Dolduruyorum.
If Americans act against our nation.
Teleport falan var mı etrafta?
Their nation.
Botun ne oldu?
Kafir adam. Kur o zaman şerefsizi.
World White Nation. Zıplıyor.
Hızlı hızlı.
Gördün mü? Doğru.
Adam içeride!
Şey arkada.
Teleport!
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Adam direkt bana peekliyor şerefsiz kafir.
Mo.
Önünde beş kişi duruyor bana peekliyor Allahsız ya.
Bitirdik ne aldın öyle?
Aha. Of.
Oh Muhammed al.
Kıracağız. Çok basit.
Oo sen bana onu ver tamam.
Ferri. İnternet gitti güzel. Yo. Bak.
If Americans act against our nation.
Sen bunu mu dinliyorsun ben şu an? <laughs> Manyak.
Islamic nation ne diyor lan bu?
Americans are our nation.
<coughs> Other Nation. Aha.
Ben kaçar.
Geliyorum.
Hoppa.
Oğlum ben bir yere teleport ettim ha. Dumbledore'un içinde herhalde.
Bakayım.
Git başımdan.
Occupation.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. İyileş.
Nerede lan?
Helal.
Velto, Velto.
Ah.
Spike düştü mü?
T'de düştü.
Yani.
Hızlı hızlı.
Düşmüş. Sözde.
Almış lan.
Spike.
Ne ya lan?
Şöyle adamın önünde bir nano şuarımızı alalım.
Hızlı hızlı.
Nano Schwamm raus.
Spike yerleştirildi.
Ah.
Frozy!
Hadi hadi hadi.
Bırak! Bırak!
Küçük noob.
Dilini baba!
Kapat dışarı.
Dilini! Rak rak göt seni!
Tertemiz.
Oh, dolduruyorum.
Silah acayip titriyor.
Fazla iyiyiz be.
Allah.
Dolduruyorum. Silahlar sadece bir araç.
kırk bir vurmuştum adama bombamla bu ara.
Ben kaçar.
Ha haberiniz ha haberiniz olsun.
Our operation against the occupation.
kırk bir vurmuştum bombamla ha bu ara haberiniz olsun. kırk bir vurmuştum adama bu ara ha haberiniz olsun.
For elimination the operation.
Asist ama tabii yok ha haberiniz olsun. Tamam mı lan ha haberiniz olsun.
In where our operation.
kırk bir vurmuştum ha haberiniz olsun. Ne oldu lan? Beğenemedin mi?
İçer.
Acayip içiyor.
Hadi yapıyorum beş finger.
Kat.
Yapmadanları.
Abo.
İşte öldü.
Ben kaçar.
Yapma.
Ben niye ulti harcamadım? Neyse.
İntihar gate. İntihar gate.
Gizlice bakmak yok.
İftifa etme şunu kır. Kır onu kır.
Ha, teleport attı adam.
Gelsin gelsin içime.
Adam sağında kesin adam var Murat. Dikkat et.
Spike ortada düştü.
Adam yukarıda teleport atmış cidden.
Bak adam yukarıda tepede Murat tepede. Aşağı indi aşağı indi aşağı indi aşağı indi.
Teleport yanında.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Muhammed ölmüyor. Millet teleport atıyor.
Ama
Oo.
sonunda sonunda bir ok attı şerefsiz. Bu nasıl on bir kill yaptı lan?
Adam bu arada Muhammed'e sıkmadım. Ben gelmek zorundaydım.
Bıçaklara da dikkat.
Nasıl ya?
Kan kaybı
Adam bir
Ha, ben geldim ben geldim.
hiç iyi değil.
sniper'la double kill aldı birden.
Hızlı hızlı.
Ha.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
İntihar gate.
Spectre oynamak lazım.
<gasps> Bu var.
<gasps>
Ne var lan?
Oh no.
Oh.
Var.
Bu da yakışıyor bana. <laughs>
Esa.
Hani değil işte.
Darlıyor mu darlıyor mu?
Hadi.
Gel.
Hadi bakalım.
Kimse yok orada işte.
Ağlarım hadi. Aha yanında. Helal.
Ay.
Yukarıda bir ay yap.
Sizde mi bende mi lan adam? Bende.
Adam ezberçime.
Taretimiz gitti.
Nerede oldu yukarı?
Adamlar içeride bile.
Buldum.
İnanamıyorum.
Gittim mi sandınız?
Koyuyorlar Mustafa.
Spike yerleştirildi.
Yapma, adam burada dikiliyor ya. Helal.
Öldü lan.
Öldürmüş.
Ne yaptın kafiri?
Musa ölme.
Bir düşman kaldı.
Tüh, keşke tünelden
Lan adam
Aşağıda.
gideydim.
gel.
Keşke tünelden
Shift.
Allah ya.
gideydim.
Bölge temiz.
Şöyle kolay.
Against our nation.
Americans are our nation.
Yok yok. Oyuncaklar size gelmez.
Ne kadar saçma bir şey ya.
Atıyorsun lan bu.
Spectre ne?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ahmet al şunu.
Bu son tur. Kredi ve yeteneklerinizi verimli kullanın.
Letzte Runde machen Sie kannst Fähigkeiten aus M P G, ja.
Hadi hadi hadi. Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
Götüm yara.
Bana senin... Aha! Helal lan.
<coughs> Ama ha. Aman ha. Tamam hadi. Ya o birisinin interneti daha yeni geldi.
İnternet iyi gitti.
Tamam.
Yapma!
Ne?
Ha, niye korumuyor Mustafa'yı lan?
Sil bu oyunu ya.
Elimde operatör varken gittim ultiye.
Gizlice bakmak yok.
Ee.
Lan herkes teleport attı buraya. Vallahi iki üç kişi teleport attı siktim saatine.
Obo, adamı acayip korudu o shield.
He, bir de üç kişi teleport attı ha.
Spike yerleştirildi.
Yoru, öbür kafir bir de bu.
Bunlar burada mı dikiliyor hala?
Tüm takım operatör mı almış yani? Olamaz.
Adam ağzında.
Yine teleport ediler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üç kişi teleport attı saatte. Ben böyle bir saat nasıl koruyayım?
Telepa.
Ve de dokuz üç laneti.
Hop. Hop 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 hop.
Rakip öldürüldü.
Ama e, o.
Adam böyle kill yapıyor usta. Sonra diyor adam niye konuşmuyor.
Bakıyor bak.
Vallahi ya. Nerede taradı lan?
<laughs>
Tamam. Onlar dokuz üç yere darıyor şerefsizler.
Taraf değiştiriliyor.
Normal değil ya. Üç kişi teleport atar mı lan bir saat?
Hey! Savaş daha bitmedi.
Hiç smoke görmedim ha adamların.
Hızlı hızlı.
Nasıl yenecek?
Hepsi teleport attı saatin içinde. Hiç kimse görmedim lan.
Nasıl yenecek?
<coughs> Göt atarak, göt hingirdeşerek. Anladın mı lan?
Alarm botu çıktı.
Sen nasıl bir insansın lan?
Dolduruyorum.
Hı?
Dolduruyorum.
For elimination the operation.
Americans are in our nation. Nasıl lan?
<laughs> Tamam, anladım.
Gözcü yerleştiriliyor.
Nereden duyduysam bunu çok iyi duydum.
Şoke olacaklar.
Ah, ah, nasıl kötü bir insansın Muhammed lan sen.
Alarm botu kuruluyor.
Hadi at.
Ben kaçar.
Bomba yolda.
Böyle bu kadar sesli bir şekilde daha hiç girildiğini görmedim ben böyle saatlere.
Ya.
Muhammed öldü. Bizim adam da öldü.
Ay.
Tamam ya, bir headshot vursana ya.
Spike A'da düştü.
Affedersin. Ah, gitti tarek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sarmal bomba çıktı. Tam isabet.
Sen iyi mi oynuyorsun?
Kimse bakmıyor usta.
Nerede adam?
Ben hayvan gibi içeri giriyorum. Tabii ölürüm ben.
Lan he. Zaten.
Tamam Muhammed. Bana bakmıyorlar değil mi Muhammed? Sana, sana, seni hep görüyorlar. Hep headshot. Ne zaman bitiyor lan bu?
Sağında adam var. Sağında adam var. Sağında.
Arka arka.
Hadi sağında adam var.
Arkada iki tarafında adam var.
Hoppa!
Onlar aynı anda sıktı ha. For elimination the operation.
dokuz yüz lanetine girdik bu arada. Ha.
Ölümsüzlüğün kötü
Vallahi kaybedecek
Eee
yanları da bir de
gibi.
iyi değil mi diyorsun?
ölümsüzlük yapamam.
<laughs> Eşek hayvan köpek.
For elimination the operation. Sen de bununla iyi kill yaptın. Al geri.
Hızlı hızlı.
Gel gel. Ha. Neyse. Lan şerefsiz geri ver.
Tarek gitti.
Yeter!
Bence kazanmaya devam edelim.
Sese bak, inanmıyorum.
<laughs>
Nereye gidiyorsun bunlar?
Hızlı hızlı.
Ama şey gidiyor, inanamıyorum. Bak B B B Dumbledore.
Ortadan gidin siz.
Full rush mı?
Yo, yo, dur. Le.
Helal.
Öldünüz.
Hadi bak, hadi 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 rush rush rush. Oğlum ghost varmış, niye almadın?
Hadi hadi hadi.
Bizim takım girme daha içeriye.
Oh!
C'de düşman Gözcü yerleştiriliyor.
İyiyim iyiyim iyiyim, sorun yok.
Hop! Hacı üç laneti.
Sis atıyorum. Spike yerinde. Gizlice bakmak yok.
Yani bu nasıl bir saçmalık? Bu nasıl bir...
Dolduruyorum.
Hacı üç laneti.
Hadi Murat, hadi Murat.
Korkuyorum.
İndir lan onu orada.
Ölüyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Benim bot, benim bot savaşıyor.
Of Geschenk.
Herkes duruyor, benim bot vuruyor.
Geschenk.
Yapma, adam burada duruyor.
Geschenk al.
Çift.
Geschenk al, geschenk al man lan.
Acayip arıyorum.
Yo sen gidip bulldog alsana bir yerden.
Değil ama müsaadenizle kendi silahlarımı da getireceğim.
For elimination the operation. Kaç yaptın Murat sen?
İstiyor mu lan bu silah bok?
Verme. Kaç yaptın Murat?
Burası.
Şuna lan bundan veriyorum bana.
Evet.
Al Eren al.
Bana ghost lazım.
Muhammed konuşmuyor benimle Murat iyi ki.
Ne lan ne?
Gökleri bile.
Kaç kill yaptın diye soruyorum on kere.
Ee, üç asist yaptım. Kim sıfır.
Harika.
Ben bir asist. Yalan attım, bir kill yaptım.
Murat al, al.
Sesleri salıyor. Senin iyileşmem.
Muhammed duruyor.
Ben kaçar. Geliyor. Tut. Kestirmeden.
Ne oluyor lan?
Tarek gitti.
Bak ben de koyuyorum. Adam yukarıda, adam yukarıda, adam yukarıda.
Spike'ımız düştü.
Kimse vurmuyor adama.
Spike C'de düştü.
Siz gerizekalısınız. Adam yukarıda duruyor. Adam hala yukarıda lan.
Bir düşman kaldı.
Helal Muhammed.
Muhammed öldürdü.
Bak Rauf içinde kepliyor. Helal.
Ben kaçar.
Geschenk oldum iyice.
Abi, arkada duruyor ya benim botlarım.
Bu yeni arkadaşlarımız pek sıcakkanlı durmuyor.
Ulan bok gibi oynuyorsunuz. Yemin ediyorum var ya, Muhammed olmasa kaybediyor her türlü.
Hadi hadi hadi.
Ama yani var ya içerisi acayip rahlıydı.
<laughs> Nereden aldın?
Normal değil. Her rahtan geçtim.
Helal. <laughs>
Oh man, Brimstone senin.
Nereden aldın?
Sonra benim attığım duvar. Money.
Hızlı hızlı.
Biri bunu bir yerden anladı da nereden anladı ben onu anlamıyorum şu an.
Benim Spike koyduğum yer çok rahattı da. Bir tane Veto'ya İsmail ve yanındaki şerefsizler vurmaz diye öldüm.
Gözcü yerleştiriliyor.
Klasikle adamın iki headshot atıyor.
Benim, benim bot arkada duruyor, ben gelemem.
Sizin tam umurunda değil. Sorun yok.
Ben o kadar öne gelmiyorum bile hiç. Çünkü benim botum arkada.
Adamın sağında duruyordun ha sen. Solunda.
Hızlı hızlı.
Ee, atsana!
Orada içeri gelmeyen adam.
A'da düşman görüldü. Hadi hadi hadi.
O ne lan?
Adam
Spike bende.
Spike A'da düştü.
ölmüyor amına koyayım.
İyileşmem gerek.
Bir saniye öldürsen olmuyor iyi.
Ben kaçar.
Allah Allah. Tamam lan senin istediğin her gören, gördüğüm adama headshot vuracağım.
İyileşmem gerek.
Tamam Mustafa şunu halimi.
doksan beş vurmuşsun.
İyileştiriyorum. Ah.
Hadi lan! Adamlar A tarafından geliyor.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Ne yapıyor lan bu?
Hadi ne yapıyorsun lan?
Sarmal bomba yolda.
Şeyini mi koydun?
Ne çünkü burada saklanırsan
Spike yerinde.
Teleport. Hava yeme dur.
Hadi hadi hadi.
Tam bir daha hepsi.
Ben kaçar.
<clears throat> Ama adama bombam yaramıyor.
Buldum.
Bir düşman kaldı.
Lan adam bomba demek yapmıyor.
Ultim hazır. Bitti. Hızlı hızlı.
sarma bomba yolda.
Ucube Muhammed. Ucubesin lan sen.
Son sayı.
Aa, bitiyor mu?
Nerede lan bu bot?
Şu. Sen şu.
Direkt Mustafa ultiyle girelim mi?
Matchbox mu? Dur bir dur bir ne?
Cube ile girelim direkt Cube ile.
Adama bu ara kırk vurmuşsun tek.
Man.
Hadi hadi hadi.
Ucube teyze.
Tarek gitti.
Fatih sen ucube misin?
Ucube teyzeyim.
Baba. Nasıl ölmüyorsun? Vallahi bırak ya. Hayır kapat ya.
Spike ben.
Spike ortada düştü.
Hadi hadi hadi.
Fatih aşağıda adam.
A'da düşman görüldü. Hadi bakalım.
Benim bot niye sıkmıyor?
Yük kalmadı.
Hop skill gitti. Oo!
İyi olur öyle, iyi olur, sen bilmiyorsun.
Muhammed'le ben mi buradayım? Fatih o kadar hızlı ki ben daha yeni geliyorum saate.
Spike yerinde. Sarmal
Şimdi ahırda duracağım yarım. Adam ahırda Muhammed. Bu ne lan? Her yerde mi geliyorlar bana?
Gel aylar, gel aylar. Şu adam birimizi kaldırsa iyi olur da neyse. Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
Oh my god! Ya şerefsiz ulti kullanmadım sonuna kadar.
Ultiyi kullansaydı iyi olurdu.
Hı?
Taktiğimiz belli. Önce biz onları vuracağız.
Biz niye off, off game ediyor?
Ya.
Hızlı hızlı.
Ne diyorsun lan Hüseyin? Ne hare geçnikte? O ne lan?
Lan ne bileyim.
Hasıl lan hare geçnikte.
Haca geçnikten. Haca geçnikten.
Silah verebilecek var mı?
Ya da House mu?
Hüseyin nerede kesiyor?
Silah al, silah al.
Teşekkür ederim.
Tamam yok.
Allah.
Aldım bile lan.
Saldıralım.
Manyak mı?
Ben kaçar.
Tam götümden ibaret. Hatta ibaret mi?
Kestirmeden.
Muhammed sensin için ne yapıyorsun lan sen?
Geri bas. Ben kaçar.
Artık koyan var mı ya?
Muhammed ulti yedi, Muhammed öldü.
Hızlı hızlı. Sayım başladı. Sarmal bomba yok.
Haydi Muhammed bir bak yap.
Sarmal Spike yerinde. Alın size.
O şizofren men olacak şimdi.
Ben kaçar. Dolduruyorum.
Çıkmış aşağıda.
Asil Phantom.
Muhammed öldü.
Ah.
Muhammed öldü o.
Bir düşman kaldı.
Şip. Ah Muhammed vallahi öldüm.
Olamaz.
Saldıranlar kazandı.
Acayip seviniyorum ya, normal değil.
Her zamanki gibi işe yarayacağını biliyordum.
Yürü.
Her gün ağladım.
Neyden?
Neyse bu kadar ya.
Ne bağırıyorsun lan? Ne, ne diyorsun lan?
Bitti.
Plus
Ne alaka?
üç yüz kırk iki mi?
yirmi dört, plus yirmi dört, plus yirmi dört, plus yirmi dört.
Plus yirmi. Yine iki puan lazım. Mükemmel ya.
Plus on yedi hayvanları hala minusumu gideremedim.
Gideremedin mi?